Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videomuzda korona virüs salgının olduğu zamanlarda işte insanlar nasıl Amerika'da işte şey yapıyor, size onu göstereceğiz. Ve bugün daha önce Ceren'e söz verdiğimiz gibi diğer bütün yeğenlerimi daha önceden götürmüştüm. Ceren, ben bir de kardeşim şu anda balığa gidiyoruz Atlantik Okyanusu'na, New York'a. Ceren. <laughs> Şimdi 1 saat 10 dakika yolumuz var. Oraya gidince tekrar devam edeceğiz.
Chris, it's
Arkadaşlar merhaba. Şimdi botumuza geldik.
26 we are? These guys are here?
Burada aynı sosyal mesafe kuralları ve maske takma zorunluluğu var şu anda. Botumuzun adı Celtic. Birazdan hareket edeceğiz saat 4.30'da. Tekrar yakaladığımız zaman, sorry. Tekrar yakaladığımız zaman eğer şeyleri balık tutmaya başlayınca tekrar videomuza devam edeceğim. Dediğimiz gibi şöyle şey yapayım. Bizimle birlikte başka balıkçı tekneleri de şu anda çıkıyorlar. Bu öğleden sonra turu, sabah turuna gelecektik. Ceren'in dersi olduğu için gelemedik. Şu anda geldik. Ceren, sen de bir merhaba de.
Merhaba.
Ondan sonra bütün Türkiye'deki dostlarımıza Serap merhaba de sen de.
Merhaba.
Arkadaşlar, bütün Türkiye'deki yurttaşlarımıza, dostlarımıza, takipçilerimize selam olsun. Burası şimdi Amerika'nın New York kenti. Atlantik Okyanusu'na açılıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Burada atıp bir deneyeceğiz. Bakalım balık çıkacak mı? Ceren yemlerini tak kızım. Şu an işte demir atıyoruz.
Bakalım ne olacak, ne çıkacak. Tak ötekine de tak. İkisine de takıyoruz ve şöyle size göstereyim. Yem olarak şey kullanıyorum burada. Ne diyorlardı?
Oyster.
Claim. Şey.
All right, guys, get baited up here. Get ready to go.
Midye, midye. Evet, midye kullanıyoruz yem olarak.
Pot's going to go on the tip of the bow, Tyler. Be catching primarily scup tonight, all right, guys? If we do catch any sea bass, the sea bass need to go back.
Oh, sea bass.
All sea bass go back. Season is closed. If we do catch a weak fish or a striped bass, just call for the net. All right, we'll come by and net that up for you. The crew tonight is Chris and Tyler. If you have any questions, all right?
Bugün şansımız artık ne yakalarsak.
Last thing, guys, is when you do swing the fish into the boat, all right, once you get your scup to the surface, okay, just reach over, grab the leader with your hand, and swing the fish in. When you do that, I always grab above the top hook.
Tamam, at, at gel.
You never, ever want to grab between the two hooks of the rig.
At oltanı. Sen al elini.
Okay, your line's wet, slippery, and line slides, the top hook goes in your finger.
Sarkıt bak onlar gibi. Bak böyle al onu oradan çıkart.
I don't want to see that happen. So like I said, always grab above the top hook.
Kaldır. Heh.
Whenever you're ready, we'll get 'em.
Tamam. Şimdi şuraya bak parmağını koyacaksın. Bunu açacaksın emniyeti. Bak şunu aç.
Dur adam arkadaşım.
Tamam.
Bunu mu?
Onu açacaksın. Buradan bak bu ipe hep bu ipte parmağın olacak. Tamam mı? Dur.
Bu çok uzun.
Açıyoruz. Bu emniyeti açtın. Sal şimdi yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Bas hep tutuldu. Basılı tut. Sal. Tamam.
Swing him in.
Sal sal sal. Sal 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 sal. Tamam mı? Dibe değdi mi? Sal. Sal. Bırak. Heh. Tamam, bu böyle dibe değdikten sonra kapatıyorsun.
O yukarıda.
Emniyeti azıcık sar. Azıcık sar. Çok az. Bir karış.
Yeter mi?
Hı hı. Bekle şimdi böyle tutuyorsun. Böyle tut.
Yakalayınca nasıl bileceğim ki?
Azıcık sar. Yakalayınca bilirsin. <laughs> Böyle buradan sizi çekeyim.
Adamlar neye atıyorsun?
He? Evet, şimdi herkes şeylerini attılar suya. Oltalarını.
Ha, adam yakaladı.
Evet. Burada gördüğünüz gibi çupra bir tane şey yakaladı. Çok güzel bir çupra. Büyük. Evet. Evet.
Bir tane.
Oo, iki tane birden. Çok güzel. Çupralarımız geldi. Aferin Serap.
İki tane daha. Çok güzel. <laughs> Hadi Ceren, sıra sende.
Hayır.
Hadi kızım.
Hadi bakalım.
Can I just get a picture you holding those up quick before you? Can I just get a picture you holding them up quick for the company?
Tut da bir resim çekelim diyor. Şey için.
Aha.
<laughs>
So I'm going right in that route.
Thank you. Çok güzel. Bot için resim çekecekler herhalde. Şeyi internet sitelerine koyacaklar. Evet arkadaşlar, Atlantik Okyanusu. Burası çok güzel bir gün. Çupralarımızı yakaladık.
Haftaya yememi değiştirir mi?
Yok, sal. Sal yavaşça. Heh, sal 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 sal. Dibe değsin iyice.
Aha. Bir tane daha. Düşme ne olur, düşme düşme düşme. Aha, bir tane daha. Çupralar çupralar. Hadi bakalım.
Evet. Ceren Seabass yakaladı. Ama şimdi sezon olmadığı için onu alamıyoruz. Aferin Ceren. <laughs> Okay. We cannot take this, right?
No, June 23rd.
Okay.
Ya çarpıp duruyoruz. Evet, bir tane daha yakaladık.
Ben de yakaladım.
Ceren bir tane daha yakaladı. Sar Ceren kızım. Devam et. Devam et. Heh. O iki tane yakalamışsın. O hem Seabass hem çupra yakaladı Ceren.
So heavy.
Sar.
Sar Ceren'im sar.
Aferin.
Sar sar sar, kaçmasın.
Aferin.
Kaçmasınlar.
Çok güzel. Seabass'ı bırakacağız.
Ah Ceren.
Çuprayı alacağız.
Çıkart bakalım.
Ben nasıl çıkartayım?
Çıkartayım mı?
Çok güzel.
Şimdi olta güzel yani.
Çek çek. Aferin. Devam et. Ha? Ceren yakaladı. Bir tane daha. Evet. Ceren çuprasını çekti. Aferin kızıma. Aferin kızım. Hadi bakayım. Evet, Ceren geliyor yine bir tane çupra. Hadi bakalım kızım, aferin. Ben içinizde en kötü balıkçı benmişim be ya. Bir tane Seabass'tan başka yakalayamam. Aferin kızım.
Arkadaşlar yine bir şey geliyor. Oo. Bu ne?
Ne güzel rengine bak. Sen mi? Ne güzel de parlıyor.
Yine çupra.
Gökkuşağı gibi. Çupraya bak. Süper.
Arkadaşlar
All right, guys, let's move on here. Kind of picking away here.
Bakalım. Oo, bu şey.
Şurada tomurcuklar var.
Hepsi düşer. Ama işte vampir şey diyorlar.
Hayır, gözleri kırmızı değil.
Öyle diyorlar bunlara. Bak ağzı uzun bunun. Görüyor musun? Tamam, dur. Evet arkadaşlar. Bir tane daha geliyor. Evet. Bunların bak dişleri var Ceren. Bunlara vampir çupra diyorlar onun için. Evet arkadaşlar, bir tane daha geliyor çupramız. Evet, bu da büyük bayağı. Güzel. Boyları güzel. Bakalım. Buna da bir şey yapalım. Şimdi Ceren yakaladı. Geliyor. Evet, çok güzel. Çok güzel. Aferin kızım. Aferin Ceren. Oh. Serap da yakaladı büyük bayağı. Düşürme Serap. Evet. Aferin. Bu çok büyük bu. Çok büyük.
Giant. Oh my God.
Bu Ceren'in balığı, bu da Serap'ınki çok büyük.
Ceren en büyük balığı yakaladı. Oh my God. So cute. Ceren en büyüğü sen yakaladın kız. Rekor sende.
Evet. Ne daha? Gün sonu.
Yoruldum artık Ceren.
Oo, büyükmüş bu da bayağı. Serap, bu seninkini de zorluyor herhalde. Arkadaşlar, şimdi balıklarımızı temizletiyoruz. Burada. Evet, böyle yarısını filet yaptırdık. Burada böyle dışını temizletiyoruz. Dönüş yolunda. Çok güzel. Güzel bir gün. Herkes eğlendi. Herkes bol bol balık yakaladı. Teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çekimlerimize devam edeceğiz. Daha başka güzel videolarımız da olacak. Teşekkürler.